Ha, gel kardeşim gel.
Buyurun kahveleriniz.
Sağ ol Hatice.
Sağ ol Hatice.
Afiyet olsun.
Herkes sıcağı sıcağına konuştu seninle de. Ben az dinlensin kendine gelsin kardeşim dedim. Gelin hanım hala uyuyor zar.
Uyuyor.
Ali. Bak oğlum ben senin abinim. Şimdi bu kızın seni nasıl şey ettiğini ben çok iyi biliyorum. Bak sen çok uzun zamandır bir kadın yüzü görmedin. Hmm. Görmedin yani daha doğrusu. Sen şimdi zannediyorsun ki dünyada tek kız Mavi. Lan şu Ürgüp'te bile maviye beş basacak elli tane kız bulurum ben sana.
Seviyorum abi. Bunu anlamak bu kadar zor mu?
Zor ulan zor zor. Bak vallahi de tallahi de benim bu iş aklım almıyor ya. Ali bak bu kızın hesabı daha bizle bitmedi. Kim bilir daha neler edecek bu kız bize ya. Seni sevdiğinden peşine takılmadı. Bunu anla artık.
O bir şey yapmadı abi. Bıçağın üstüne ben düştüm.
Ha ha anlat sen onu benim külahıma anlat.
E ne diyorsun abi şimdi? Diyelim ki öyle. Diyelim ki beni öldürmeye çalıştı. Ne değişecek? Ben Mavi'yi seviyorum abi. Aslında abisini benim öldürmediğimi bilse eminim o da beni sever.
Yani bu kız seni sevsin diye abini yakacak mı Ali?
Onu demek istemedim abi.
Ya anne bir sürü işim gücüm vardı benim evde ya.
Ay Gülizar içimi dışımı şişirdim vallahi. Yok gelmeseydik de yok gitmeseydik de. İlahi kızım. Yahu daha iki gün önceye kadar ben Safiye ablamlara kahve içmeye gidiyorum deyip fırlayıp giden sen değil miydin? Ee ne oldu şimdi? Bana bak. Bir şey mi dediler yoksa sana?
Yok demediler de.
He. Hoş geldin Emine abla. Kız sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Birgül. Refikalar evde mi acaba? Biz bir geçmiş olsuna gelmiştik.
He evdeler. E, hadi ayakta kalmayın, buyurun buyurun.
Sen niye zahmet ettin gelin abla, ben toplardım.
Yok yok yaptım işte. Ben alışkın değilim öyle hizmet görmeye. Hem insan yatağı niye başkasına toplatır ki zaten?
Toplatıyorlar işte.
Bunlar sen hizmetlisin diye eziyorlar mı seni?
Yok, Allah var öyle şeylerini görmedim. Arada bir azıcık Refika Hanım bağırır o kadar. O da olur.
Niye olsun? Olmasın. Sen sakın ezdirme kendini, tamam mı? Para veriyorlar diye sahibin olmuyorlar ya. Ha, burada hiç tekstil atölyesi var mı biliyor musun?
Aa, bilmem, yok herhal. Burada insanlar tarlada falan çalışır.
Tarlada nasıl çalışılır peki?
Çarşıda Hüseyin diye bir adam var. O işçi gönderir toprak sahiplerine.
Tamam, sağ ol.
Sofra hazır hanımım. Haydi buyurun.
Eh, Allah ne verdiyse artık Emine kardeşe. Hep birlikte şöyle bir kahvaltı edelim. Hadi.
Yok komşum, biz yaptık çıktık. Ali'ye bir geçmiş olsun deyip kalkacağız. Çarşıda da bazı işlerimiz var. Siz buyurun, afiyet olsun.
Ali kardeşim iyi maşallah. Ha ayaklanmış bile.
Geçmiş olsun Ali.
Sağ ol Gülizar. Hoş geldin Emine teyze.
Hoş bulduk evladım. Maşallah iyi gördüm seni. İyisin, iyisin.
İyiyim, sağ olun.
Ee Gülizar, artık daha sık görüşeceğiz değil mi canım?
Ne maksatla anlayamadım.
Ben de anlamadım anne.
Seramik kursuna gideceklerdi bunlar. Onu diyorsun değil mi Safiye?
Yok anne, ne seramik kursu. Anladın Gülizar.
Ali abim evlenmeden geleydi o dediğin olurdu da. Şimdi öyle pek mümkünatı yok.
Ne diyorsun İsmet sen oğlum he?
Ne diyorum ana? Bir şey demiyorum, ben yengeme diyorum. Sen kaynın derken yanlış kaynını anlamışsın.
Deme lan İsmet. Yani sana değil de Ali'ye mi aşık bu?
Cemal.
Ne var çiçeğim, ne var?
Ay kızım.
Oğlum ne diyorsun sen? Sen benim kızımın, Gülizar'ın namusuna laf mı ediyorsun şimdi?
Yok Emine teyzeciğim. Estağfurullah, niye öyle bir şey diyeyim? Gönül işleri bunlar.
Bir yanlış anlaşılma olmuş. Hazır herkes buradayken düzelteyim diye konuşuyorum.
Prenses! Bir lafını bil de öyle konuş.
İsmet. Haddini aştın sen.
Ne var ya? Ne, ne var yani baba? Yalan mı söylüyorum? Doğruyu konuşuyorum.
Bak Refika, Refika bu olacak iş değil. Eğer bu durumu kızın babası bir duysun, bir duysun, sakat makat demez. Bunu vallahi de billahi de öldürür. Öldürür bunu.
Ah be komşum. Ne bakıyorsun sen bunun laflarına? Ha? Bu patavatsızın teki. Ha, hiç büyümedi ki. Musibet.
Terbiyesiz.
Ya bir dur. Niye ağlıyorsun sen?
Korkma. Benden senin kocana doğru bir şey yok.
Olsa ne olacak? Sevmek ayıp mı? Suç mu? Sen niye utanıyorsun? Bırak İsmet iti utansın. Sen üzülme. Gözyaşına yazık.
Yürü kızım, yürü gidiyoruz. Yürü, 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 yürü. Yürü.
Vallahi bir yaşıma daha girdim. Yani şimdi Gülizar Ali'ye mi şey...
Öyleymiş yenge, öyle. Sen yanlış anlamışsın.
Öyleyse öyleydi lan. Sen niye açık ediyorsun herkesin ortasında? Sana mı düşüyor? Musibet. Kırk yıllık komşumla beni papaz ettin. Allah cezanı versin senin.
Sen merak etme anacığım. Gülizar iki güne kalmaz zamlar buraya. Ali abim burada ya, onu görmeden dayanamaz o.
Bu yaptığın yakışıyor mu lan sana? Rezil ettin kızı herkesin gözü önünde.
Ya tamam kurban olayım, Ne yapıyorsun ya baba?
Baba, gel. Sakin ol gel.
Gel boş geç.
Bana ne kızıyorsunuz ya? Kızacaksanız abi Birgül'e kızın. Kızın Ali abimi sevdiğini bile bile kandırdı beni. Tezgah kurdu bana.
Allah seni kahretsin.
İki gözüm önüme aksın. Allah kuru iftiradan saklasın beyim. Yani şuradan şuraya gitmek nasip olmasın ki. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Ya yalan söylemesene be.
Ya yazıklar olsun sana ya. Senin yaptığın var ya, insanlığa sığmaz. Gencecik bir kızın onuruyla oynadın. Terbiyesiz.
Benim onurum ne olacak abi?
Sus ulan sus! Bir ağız tadı bırakmadın insanda. Sus!
Ama <laughs> Ali, ama bak gördün mü? Yani ille de şu maviyle evleneceğim diye tutturmasan taliplerin sıraya gireceğimiş.
Ya abi sus Allah aşkına ya. Vallahi billahi kalbini kıracağım ya.
Ya oğlum.
Sen ne biçim bir insansın be? Ha? Ne biçim bir insansın? Niye ağlattın kızı?
Senden mi alacağım insanlık dersini?
Yengenle doğru konuş.
Ya ne yengesi abi ya? Allah Allah! Hep beraber kafayı mı sıyırdınız siz ya? Bu kız iki gün önce seni bıçaklamadı mı? Ölüyordun az daha. Ne oldu? Nasıl oldu da benden kıymetli oldu şimdi?
O benim ailem artık.
Bana nasıl saygı gösteriyorsan ona da göstereceksin. Defol! Yıkıl karşımdan!
İsmet, bekle abim.
Cemal dur. Hadi geçin hepiniz sofraya. Kahvaltı edeceğiz.
Size ailecek afiyet olsun. Artık Gülizar'ın da gözyaşlarını katık eder, afiyetle yersiniz.
<laughs> Ya Ali, bu ne böyle ya? Dikine dikine konuşuyor. Sana mektuplarında da böyle asi miydi bu?
Mavi. Nereye gidiyorsun?
Sana ne?
Bana niye bağırıyorsun ki? Benim Gülizar meselesinden haberim yok.
Bana ne Gülizar'dan ya? Kıskandın falan mı sandın?
Yo.
İyi.
Nereye?
Ne oldu, dönmem diye mi korkuyorsun Ali?
Korkmayayım mı Mavi?
Korkma. Aşık olup evlendik ya biz. Nereye gideceğim?
Oğlum anasının evine gidiyordur. Düşme peşine bu kadar oğlum.